Bugün aloe vera'nın mucizesinden faydalanarak buz küpleri hazırlayacağız. E, açık gözeneklerimizi kapatacağız ve cildimizde bulunan koyu lekeleri gidereceğiz. Aynı zamanda cildimizin yaşlanmasını geciktireceğiz. Bugünkü videomuzun amacı bu. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Aloe vera buzlarını hazırlama aşamasına geçmeden önce videoyu beğenerek bana destek olabilir. Bu videodan çok kişinin faydalanmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum ve hemen aloe vera bitkilerimi keserek buzları hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle aloe veraları kestim. Sonra yıkadım. Yıkadıktan sonra bir bardağın içine bir peçete bıraktım. Ve dik olacak bir şekilde aloe veraları da içine bıraktım. Bir saat kadar bu şekilde bekletiyorum. İçinde bulunan sarı sıvının akması gerekiyor arkadaşlar, cildimize alerji yapmaması için. Gördüğünüz gibi sarı suyu aktı ve ben şimdi aloe vera'nın kenarındaki dikenli kısımları kesiyorum. Aynı zamanda burada uç kısımları kullanamıyoruz. Onları da değerlendirmek için bir kasenin içine bırakıyorum. Hem dikenli yerlerini alıyorum hem de uçlarda bulunan kısımları bir kasenin içine bırakıyorum. Ve sonra yüzüme sürecek büyüklükte aloe veraları dilimliyorum. Dilimlediğim aloe veraların bir yüzündeki e, kabuklarını soyuyorum. Videoda gördüğünüz gibi uç kısımları da aloe vera'nın bir yüzünden çıkan kabukları da kasenin içine bırakıyorum. Bu kasenin üzerine bir su bardağı su ilave ediyorum. on dakika kadar kısık ateşte kaynatıyorum. Bir yüzlerini temizlediğim aloe veraları bir kabın içine bırakıyorum ve donması için buzluğa bırakıyorum. iki saat kadar zamanda donuyorlar. Gördüğünüz gibi donmuş halleri bu şekilde oluyor. Ve cildimize uyguladığımız anda o kadar ferah hisler veriyor ki arkadaşlar. Anında sıkılaştığını hissediyorsunuz. Ve buz olarak kullandığımız için de cildimizde kan dolaşımını hızlandırıyor. Aloe vera buzlarımız hazır. Peki nasıl uygulayacağız? Öncelikle cildimizi temizliyoruz. Cildimizi temizledikten sonra eğer cildimizde yoğun lekeler varsa ve biraz da cildimizin parlamasını istiyorsak üç dört damla limon suyu ilave ediyoruz üstüne ve elimizle bu limon suyunu yaydırıyoruz. Temizlenmiş cildimize aloe vera buzları ile üç dakika kadar masaj yapıyoruz. Aşağıdan yukarı hareketlerle yüzümüzde bu buzları gezdiriyoruz. Ve harika hisler bırakıyor cildimizde ve anında cildimizi ışıl ışıl yapıyor arkadaşlar, videoda gördüğünüz gibi. Bu uygulamayı gece yapıyoruz. Sabaha kadar cildimizde kalabiliyor. Cildimizi yoğun bir şekilde de nemlendiriyor. Eğer evinizde aloe vera bitkisi yoksa bu buzları aloe vera jelini kullanarak da hazırlayabilirsiniz. iki kaşık aloe vera jeli kullanacaksanız iki kaşık da su ekleyerek yine birkaç damla limon suyu ilave ederek bu şekilde de buz kalıplarına dökerek hazırlayabilirsiniz. Saçım için kullanacağım su da kaynadı, soğudu. Onu da süzdüm.
Bu suyla da saçlarımı durulayacağım. Yarım saat kadar saçımda kalmasını sağlayacağım. Yarım saat sonra tekrar durulayacağım. Saçlarıma da parlaklık gelecek arkadaşlar. Saçlarım hızlı uzayacak. Saç dökülmesini azaltacak. Saç derisinde kepekler varsa onları gidermeye de yardımcı olacak. Buz küplerini buzluktan çıkardığımız gibi kullanmıyoruz arkadaşlar. Bir dakika kadar oda ısısında bekletiyoruz. Sonra tüm cildimize uyguluyoruz. Göz çevresine uygulayabiliriz fakat göz altına çok yaklaştırmıyoruz. Ve hassas ciltli olan arkadaşlar için bu uygun değil. Her akşam bir adet buz kalıbı uygulayabiliyoruz. Video ile alakalı unuttuğum bir detay varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Farklı içeriklerle yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.